Şeftali, elma, şeftali kabukları, elma ve nane ile birazcık şeker, zencefil karışımı güzel bir içecek. Hadi bakalım. Kahvaltıdan kalan çayı da ilave ediyoruz. Al sana soğuk çay. Dolaba koy. Meyveli soğuk çay. Ah, israfı ne gerek? Heh. Bitti. Tadı olay. Çok güzel ya. Şeftali ve elma, zencefil, nane. Evet, harika.